Öpücük at. Öpücük at. Evet. Göz kırp. Göz kırp. Öpücük at. Dede de. Dede de.
Dede.
Hala de.
Hafa.
Yenge de.
Yenge.
Amca de.
Hampa.
Ömer.
Amba.
Sena.
Hala.
Emir.
He?
Emir.
He?
Emir. Abi, abi de.
Abi.
Oh my God de.
Baba God.
Anne de.
Baba God.
Anne de.
Baba God.
Duru de. Duru.
Dudu.
Defne.
Beş.
Defne.